Değerli müşterilerimiz merhabalar. Hepinize kolay gelsin. Öncelikle her zaman olduğu gibi işlerinize başarılar ve bol kazançlar diliyorum. Bu kez birlikte olacağımız bu kısa süre içerisinde sizlere gene her zaman olduğu gibi katlamalı ply zebra perde hakkında bilgi vereceğim. Ama bu kez bilgimiz biraz daha profesyonelce olacak. Çünkü gördüğünüz gibi önümde bir masa, arkamda gördüğünüz rulolarda sayısız, limitsiz Brillant ürünleri var. Bu arada değerli müşterilerimiz, katlamalı ply zebra perdelerin bir dizayn içerisinde yer aldığı Beylikdüzü e, Brillant çalışma alanını hep birlikte bir gezelim istiyorum. Önce bu rulolar ve içindeki ürünler tabii çok önemli ama bilahare ikinci masa diye bir alana geçerek e, anlatımıza devam edeceğiz. Şimdi değerli müşterilerimiz hep birlikte katlamalı ply zebra perde üzerinden hareketle önce burada gördüğünüz gibi bir ürünümüz var. Örnek çalışma olarak buraya koyduk. Birazdan arkadaşım size bunun ne olduğunu anlatacak ve buradan ikinci masaya nasıl gideceğiz hep birlikte onu göreceğiz. Şimdi izin verirseniz Fatih Usta'yı buraya çağırın. Fatih Bey merhaba. Hoş geldin. Şimdi masa sizin. Fatih Usta'yı izleyelim. Fatih Usta gördüğünüz gibi çalışmaya birinci masa çalışmasını yaptı ve misinayı bantlıyor. Ya, evet, şimdi gördüğünüz gibi Fatih Usta e, ürün üzerindeki misinaları kaymasın diye, kaymasın diye bantlıyor. Çalışmada bu çok önemli. Ama burada yeri gelmişken bir kere daha tekrar etmek istiyoruz. Misina yaptığımız işte son derece önemli bir aparat. Çünkü e, dediğim gibi katlamalı ply zebra perdedeki yükü kaldıran, bunu karşılayabilecek gücü olan öyle misina değil, bayağı özel, bayağı sağlıklı ve bayağı güçlü bir misina. Bunu e, hatırlatmakta yarar var diye bu arada belirtmiş olayım. Şimdi Gördüğünüz gibi ürünü perdeye giden aşamada ilk olarak ana toptan, rulodan ayırdı. Parça şu anda masanın üstünde. Evet, şu anda ölçü üzerinden hareketle Fatih Usta perdenin ilk eşik yapım noktasında çalışıyor. Katlamalı ply zebra perdede burada da gene önemli bir noktaya değinelim. Ön ve arka desenler görüntüleri aynıdır, düzdür. Yani bir yandan bakıp farklı, diğerden baktığınızda farklı değildir. Bu da gene bu katlamalı ply zebra perdenin kendine özel bir vizyonudur. Evet, ölçüye göre kesim işlemini sürdürüyoruz. Şimdi daha önce verilen ölçüye göre yapılan birinci masa ikinci masaya gelmiş bulunuyor. Aynı ölçünün diğer yüzü, diğer tarafı da aynı ölçüde alınarak bilahare ikinci masada bir öncekinin üzerine konulacak. Gördüğünüz gibi birinci masa çalışmasını yaptıktan sonra iki yüzey üst üste geldi ve ikinci masadaki arkadaşlarımızın alanına geldi. Burada ne yapılacak? Burada arkadaşlar aşağı yukarı perdenin asılmasına giden yolda birkaç örnekleme çalışma yapacaklar ve onu hep birlikte izledikten sonra asacağız belirli bir yere ve son kontrol çalışmasını birlikte yapacağız. Görelim. Bu arkadaşların çalıştığı perde modeli çift parçalı bir model.
Evet.
Onun bir yüzeyinde misina var ama bu durumda alttaki bölümdeki misinaları çıkarıyoruz.
Tamamen
Evet. Yani komple çıkan misinaların akabinde de artık perde işleme hazır. Buyurun.
Kumaş gözükmüyor.
Evet, şu anda e, arkadaşlarımız ürün üzerinde çıta kaplama işini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar metal bir ağırlık koydular. Bunun amacı da e, kumaş üzerindeki potluk vesaire varsa onları almak için kullanılıyor. Evet. Şu anda arkadaşlarımız e, kasa çalışmasını sürdürüyorlar. Fatma ve Meryem arkadaşlarımız gördüğünüz gibi işlerinde titiz ve uzman olmuşlar. Tabii ki bu işte esasen bu işi bilinçli ve profesyonel olmalı. Bu işi profesyonelce yaptığınızda bu çalışmanın da bir hayli önemli olduğunu unutmamak lazım. Meryem ve Fatma hanımlarla hep beraber bu işlemi bitirdiğimiz için asma alanına gideceğiz. Orada son kontrolde perdeyi hep birlikte bir kontrolden geçireceğiz.
Bak kontrole gideceğiz. Evet, bakacağız kontrol.
Bu mutlaka yapılması gereken bir şey değil mi?
Tabii ki. Evet.
Yani müşterimize bu ürünü biraz sonra göreceğimiz departmanda postaya verirken hangi ildeyse o söz gelimi böyle değil, asla ve asla güvenlik kitini özellikle bir kere daha hatırlatıyorum, koymadan paketleme yapmıyoruz.
Kesinlikle.
Hep birlikte şimdi e, askı alanında örnek perdemizi görelim. Değerli müşterilerimiz, e, askı alanına geldik. Gördüğünüz gibi katlamalı play perde şu anda işlerlik kazandı. İndirebiliriz, kaldırabiliriz. Tabii burada el çekle e, kumanda ediyoruz her zaman olduğu gibi. Daha evvel söylediğim nedenlerle bunu bir yükseltiyle yukarıya monte etmek zorundayız. Çünkü böylece ev içindeki çocuklarımız erişebilir noktanın uzağında buraya gelemezler ve bir anlamda da boyunlarına, sağlarına, sollarına, kollarına bunları dolayamazlar. Böylece bir kötü probleme yol açmamış oluruz. E, bu çok önemli, unutmamak gerekiyor. Bu işi yaparken en özel durum çocukların koruması açısından bu emniyet sistemini mutlaka kullanmak ve bu emniyet kilidine ilişkin size verilecek olan paketi de bir biçimde son nihai tüketiciye vermeniz olacak. Şimdi burada yeri gelmişken iki noktaya tekrar değinmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi misinalar. Çünkü bildiğiniz gibi bu katlamalı play perdede ürünün yukarıya indiği ve kalktığı sırada bir kaldıraç kuvvetine gerek var. Onun için de misina ile yapılan bir e, sistem çalışması olduğunu daha evvel de söylemiştik. Misina öyle misina deyip de geçmemek lazım. Burada kullandığımız misina Oldukça çekeri yüksek, sağlıklı ve güvenli bir misina türüdür. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek lazım ve çok da güvenmenizi özellikle istirham ediyorum. Bu perdenin içinde misina vardır ve aklı karıştırmamak gerekir. Misinalar çok rahatlıkla gördüğünüz gibi çekmeyi, kaldırmayı vesaire rahatlıkla yapıp bu işlevi sağlamış oluyorlar. Yani demek ki e, özelde şunu özetlemek gerekiyor. Bir önemli güvenlik kilidi çocukların evdeki e, çocukların evdeki durumuna istinaden önemli. İkincisi misinanın önemi. Misina bu sistem içerisinde hiçbir perdede kullanılmayan bir aparat gibi gözetilmeli. Çünkü yok zaten. Biz bunu neden yaptık? Çünkü misinalı perdedeki farklılık şu: genel anlamda evlerinize ferah, güzel bir görsellik sunmasının ötesinde misinanın çok çok önemli olduğunu biliyoruz ve e, çekincesiz söyleyebilirim, çok sağlıklı bir materyal. Rahatlıkla da gördüğünüz gibi buradaki yükü alıp aşağıya ve yukarıya bu çalışmayı yapabiliyorsunuz. Son olarak şunu da ifade etmek istiyorum. Bu işlemi bulunduğunuz yörede, kentinizde, ilinizde, her neredeyseniz, işinizi yaptığınız yeri bilmiyorum, oralarda yapabilirsiniz ve yapmak isterseniz eğer, gördüğünüz gibi çokça maliyetli bir alanda gerektirmiyor. Bir depolama alanı diyelim. Gördüğünüz gibi konuşmamızın başındaki Brillant ürünlerinin skalasının dizildiği bir alan vardı. Sizde de olabilir. Belki daha küçük olabilir. Bu mümkün. Onun dışında bir geniş masa. Biz orada bir ve ikinci masa dedik. Bir masa bile yeterli. Önce birinci çalışmayı yapar, ikinci çalışmayı da gene o masadan rahatlıkla yapabilirsiniz. Ondan sonra da gayet güzel kesme biçmeden sonra askı alanına ürününüzü koyarsınız. Karşısına geçip bakabilirsiniz. E, materyaller çok farklı ve renkli, çeşitli. Bunları edinebilirsiniz. Hatta bu konuda bilgi almak için bize başvurursanız, bizimle birlikte olursanız aynı yerde size bunu bir kere daha birebir anlatabiliriz. Böylece pratikte bu çalışmayı rahatlıkla elde etmiş olursunuz. Ama en önemli son bir noktayı daha değinmek istiyorum. Her ne olursa olsun bu işleri yaparken bir de tabii kesimde, biçmede uzman, ehil arkadaşların olması gerekiyor. Değerli müşterilerimiz, kısaca özetlemeye çalıştığımız bu etkinliğimizin ardından hepinize çalışmalarınızda başarılar, bol kazançlar ve iyi günler diliyorum.